Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'teyiz. Hellcase'te gördüğünüz gibi yedi yüz dolar gibi bir bakiyemiz var. Ee, eğer siz de bakiyenizi katlamak istiyorsanız yorumlara ve açıklamalara sabitlediğim linkten giriş yapmanız yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzde on bir bakiye bonusu alacaksınız ama öncelikle dixxy on kodunu kullanmanız lazım arkadaşlar. Onayla dediğimiz zaman kod başarılı ve herhangi birisini yatırımla yaptığınız zaman yüzde on bir bakiye bonusu alacaksınız arkadaşlar. Ee, <clears throat> Şu anlık gördüğünüz bir de yetmiş sent bakiyeniz var, unutmayın. Gördüğünüz gibi hemen çok fazla kasa seçeneği var ve ben şu elli dolarlık kasadan bir tane açmak istiyorum bakalım. Gördüğünüz gibi onlu kasa açma şeyi de var ve bu bayağı bir sitede yok arkadaşlar. Ne geldi bize? Çok kötü bir şey geldi Big Boss'ta. Herkese bu geliyor herhalde. Bakalım. on iki dolarmış aynen. Bu kötüymüş dediğim gibi arkadaşlar. Sorun yok. Beraber çözeceğiz. Bilmediğim eğer ya da yanlış yaptığım bir yer varsa yorumlarda lütfen yardımcı olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle iki tane yapıştıralım. Hadi oğlum bir bıçak çıkartırsak süper olur bizim için. Hadi oğlum let's go. Let's go. Okey. Okey, kötü geldi. Bıçaklar ve eldivenler güzelmiş yani, yalan yok. Oo, bir tanesi bizi amorti etti aslında birazcık. Neyse let's go. Bir tane daha deneyelim. <clears throat> Bugün şansımın açıkçası olduğunu düşünmüyorum. Çünkü nedendir bilmiyorum. Geçen videoda güzel bir şeyler çıkarmıştık arkadaşlar. Bir de hastayım birkaç gündür. Gördüğünüz gibi kırk dört dolar süper. Bir tane daha yapıştırırım. Ondan sonra kasa savaşına geçelim. Lütfen bir bıçak. A W P güzeldir. A W P güzeldir. Lütfen. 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 Nice. A W P ne kadar bilmiyorum ama üç yüz dolarlıksa süper oldu. üç yüz dolarlık A W P değil. iki yüz on iki. Bu da iyi, gayet bizi tatmin eder arkadaşlar. Kasa savaşına girelim. Ve bir tane kasa savaşı oluşturalım. Botlarla iki oyuncu ve herkes açık yapalım. Şuradan gördüğünüz gibi kasalarımız, çok fazla kasa seçeneğimiz var arkadaşlar. Herkesin en iyi taraflarından ve en iyi güzel yanlarından bir tanesi de bu arkadaşlar. Şöyle şundan ekleyelim bir beş altı tane. Ekleyelim. altı iyidir, yedi iyidir pardon. yirmi iki dolarlıklardan ekleyelim birazcık. Bir üç yüz dört yüz dolarlık bir kasa savaşı açmayı düşünüyorum aslında. dört yüz on yedi daha var. Gördüğünüz gibi bu kasa da süper duruyor aslında. Bundan alalım. Bir tane de bundan. beş yüz on dokuz <laughs> süper. Kuruşu kuruşuna yetiyor. Let's go arkadaşlar. İnşallah bunu da alırız dediğim gibi. Bunu alırsak çok güzel olur bizim için. Çünkü bayağı bir para harcadık. Şu anda beş yüz dolara yakın bir bakiyemiz var. Kasa savaşı için lütfen bir bıçakla başlasak süper olur. Aa, yakın. Tamam, sorun yok. iki dolar falan fark var. Sorun yok. Hadi oğlum bir bıçak. Karambit. Karambit, karambit, karambit çok yakındı. Farkı açtı arkadaşlar. Hadi oğlum bir bıçak. N T. Belki bizimki daha iyidir. Nice. Bizimki süper oldu. Farkı kapattık oğlum, hadi bir karambit. Lütfen. onunki daha pahalı gibi duruyor. Yok, benimki iyiymiş. Süper. Let's go. Hadi oğlum bir bıçak. <laughs> Aa, çok kötü geldi bize ya. Biz yine aldık ama çok kötü yani. Kasaların değeri bu değil yani. Hadi lütfen. O Deagle'ı daha pahalı gibime geldi. Aynen öyle. Let's go oğlum. Bir bıçak çıkartırsa patates oluruz bu arada. O yüzden çıkartmaması lazım. Ben aldım.
Hadi. Hadi oğlum lütfen. Bir bıçak istiyorum ya. yirmi beş dolar süper. Süpersin oğlum hadi. Hadi. Kötü. Çok kötü geldi. Oo nice. doksan dolar süpersin oğlum. Kusura bakma. Aa, ona da aynısı geldi. Aa, yüz kırk bir dolar. Nice oğlum. Bu kadar işte. Hadi. Let's go. Yo, bir kırk bir dolarlık daha süper oldu. Bir bıçak çıkarsak tadından yenmez var ya. Müthiş oldu. Müthiş. Arada zaten şu anda baya bir fark var. Bıçağa bakar. O da çok zor açıkçası. Daha var, on kasamız var. Oh be, rahatladım. Lütfen bir bıçak. Lütfen bir bıçak. yirmi dolarlık daha geldi bize. Süper. Bir bıçak verirsem var ya şurada çıldırırım. Çıldırırım burada. Hadi. Lütfen bir bıçak ver. Lütfen. Aa, kaçtı, çok yakın. Çok yakındı. Çok yakındı. Çok yakındı. Çok yakındı. Let's go. Bir bıçak hissediyorum ya. Buradan bir bıçak çıkartacak mı? Adam aldı. Bu arada aramızda bayağı bir fark oldu ama bir bıçağa bakar. Oh, çok iyi oldu. Bıçağı kaçtı. Bıçağı gelse bir de bıçağıyla uğraşacağız. Let's go. Son kasalarımız. Yine o aldı. Yok, biz almış. Yok, o aldı dediğim gibi. Çünkü on iki daha pahalıydı. Az önce. Bir bıçak hadi lütfen ya. Yine aynısıları geldi. O daha iyi. Lütfen bir bıçak çıksın şuradan ya. Çıldırırım lütfen. Yine o aldı arkadaşlar. Yok, biz almışız. Bize kaç dolar? beş buçuk, beş. Hadi oğlum bir bıçak. Lütfen. Lütfen. Oh. N T. Tamam, son kasamızdayız arkadaşlar. Bir bıçak verirsen süper olur diyeceğim. Vermedi. Nice. Süper oldu ve dokuz yüz dolarlık bir kasa savaşını kazandık arkadaşlar. beş yüz dolar harcadık yanlış hatırlamıyorsam. beş yüz yirmi dolar. Ve şimdi envantere bir bakabiliriz aslında. Gözünüz önünde bir satayım. Neredeymiş, neredeymiş, neredeymiş? Oo, göremiyoruz ki. Hastayım ya. <laughs> Basalım öyle üstümüze. Üstümüze bastığımız zaman hepsi görünecek ve gördüğünüz gibi süper olmuş. Nice oğlum. bin iki yüz dolar yaptık. yedi yüz dolarla başlamıştık. Bir beş yüz dolara yakın bir katlama yaptık arkadaşlar. Eğer siz de yüzde on bir bakiye bonusu kazanmak istiyorsanız Hellcase'ten geliyorsunuz ve dixxy on koduyla onayla ve yüzde on bir bakiye bonusu geliyor arkadaşlar. Eğer benim linkime de giriş yaptığınız zaman ve kaydolduğunuz zaman yetmiş centlik bedava bir bakiye de alacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğiniz herhangi bir yatırım yöntemiyle yatırabilirsiniz. Kredi kartınız, Visa'nız, kripto hesabınız ve C S skinlerinizle de yatırım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüşmek üzere. Bay bay.